Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde daire içine üçgen çizmeyi öğreneceğiz. Daireyi çizmeden önce öncelikle eksen çizgilerimizi çiziyoruz. Şimdi T cetvelimle yatay eksende eksen çizgisi çizeceğim. Evet, yatay eksendeki eksen çizgimi çizdim. Şimdi eksenlerimin dikey olanını çizeceğim. Eksen çizgilerinde uzun çizgilerin orijinde, yani şu kesişme noktasında uzun çizgilerin kesişmesine dikkat ediyoruz. O yüzden öncelikle uzun çizgiyi tam merkezden çizmekle başladım. Evet, dikey eksende de eksen çizgimizi çizdik. Şimdi pergel ile dairemizi çizelim. Herhangi bir daire de çizebiliriz. Ölçüsü herhangi bir ölçüde olan. Ama ben burada yarıçapı 30 milimetre olan bir daire içerisine üçgen çizmek istiyorum. O yüzden pergelde 30 milimetreye ayarlayacağım. Nasıl yapacağız bunu? Bakın, pergelin iğnesini bir tam sayıya denk getiriyorum. Örneğin 30'a. Ve pergelin kalem ucunu da istediğim ölçü hangisi ise diğer tam sayıya, yani 30'a getirdim iğneyi. Kalem kısmını da 33'e getiriyorum. Bu sayede 30 milimetrelik yarıçaplı bir daire çizebileceğiz. Şimdi pergelimin iğnesini eksen çizgilerinin kesişme noktasına batırıyorum. Evet, batırdıktan sonra pergelimle dairemi çizdim. Şimdi pergelimizin açıklığını bozmuyoruz. Eksen çizgisinin daire ile kesiştiği şu noktaya A noktası diyorum. Orijin noktasına ise 0 noktası diyorum. Şimdi pergelimizi Evet, açıklığını kontrol ediyorum. Evet, pergelimizin iğnesini A noktasına batırıyoruz. Şu eksen çizgisiyle dairenin alt kısımda kesiştiği nokta. Pergelimi batırdım. Şimdi yukarı doğru bir tane yay çiziyorum. Bakın, çizdiğimiz yay daireyi şu noktada ve bu noktada kesti. Buralara B ve C noktaları diyorum. Şimdi şuradaki yukarıdaki eksen çizgisiyle dairenin kesiştiği yere de D noktası diyelim. B ve C noktasını daire bir doğru parçasıyla birleştireceğiz. C ile D'yi, B ile D'yi aynı şekilde doğru parçasıyla birleştirerek üçgenimizi elde edeceğiz. Öncelikle B ve C noktalarını bir doğru parçası ile birleştiriyorum. Evet, şimdi B ve D noktalarını bir doğru parçasıyla birleştireceğim. C ve D noktalarını da bir doğru parçasıyla birleştiriyorum. Evet, bu sayede daire içerisine eşkenar bir üçgen çizmiş olduk. Bu doğru parçalarını çizerken B, C ve D noktalarında doğru parçalarını birleştirirken tam olarak noktalarda birleştirdiğinize emin olun. Çünkü eğer üçgenin köşesi şu bir önceki işlemde çizdiğimiz daireyi taşarsa bu hatalı olacaktır. Tam o noktalarda birleştirmeye özen göstermeliyiz. Evet, bu dersimizde daire içerisinde üçgen çizdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.